Nasıl mı hediye beş gigabayt internet alacaksınız? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar e, bu beş gigabayt internetten bahsetmeden önce sizden bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Şu an ben videonun belli kısımlarına harf ve sayılar koyacağım. Bu harf ve sayıları e, doğru bir şekilde arkadaşlar gören arkadaşlarımızın yapması gereken şöyle bir uygulamamıza gelecekler. Google Play üzerinden uygulamamızı yükleyecekler. Uygulamamızı yükledikten sonra hemen uygulamamıza tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, belki sonra diyoruz buradan. Burada internet kampanyaları diyor arkadaşlar. Hemen internet kampanyalarına tıklıyoruz. Ee, peki bu kodları nasıl göreceksiniz? Şu an ben videonun herhangi bir kısmına arkadaşlar harfler koyacağım. Sırasıyla bu harfleri e, şifre kısmına gireceksiniz. Ben hemen detaylı bir göstereyim. Buradan internet kampanyaları diyorsunuz. Buradan hemen tamam diyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hediye internet kampanyaları kısmına geldiğimiz vakit üstte görmüş olduğunuz gibi gizli kod bulunmakta. Bu gizli kod yazan yere tıklıyorsunuz. Buradan tamam diyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kısmı atıyor. Bu e, sizden bir parola girmenizi istiyor. Peki bu parola nedir? E, bu parola arkadaşlar size e, ben bu dediğim gibi videonun belirli kısımlarına harfler ve sayılar koyacağım. Sırasıyla bu harfler ve sayıları e, videoyu dikkatli bir şekilde izleyen arkadaşlarımız bu harf ve sayıları fark edecek. Bu harf ve sayıları doğru bir şekilde sırasıyla giren arkadaşlarımız hediye internet kazanabilecek. Dediğim gibi arkadaşlar e, yapmanız gerekenler sadece videoyu dikkatli bir şekilde izlemek. Zaten dikkatli bir şekilde izlediğiniz vakit harf ve sayıları göreceksiniz. Siz de izleyerek alabilirsiniz. Şimdi bu beş gigabayt interneti nasıl alacaksınız? Yapmanız gerekenler arkadaşlar hemen yanımda kısmına geliyoruz. Burada Vodafone yanımda geliyoruz. Vodafone yanımda uygulaması olmayan arkadaşlarımız Google Play üzerinden yükleyebilir. Uygulamaya geldikten sonra Tobi'ye basıyoruz arkadaşlar. Bu arada sadece faturalı kullanıcılar için oluyor. Faturasız kullanıcılar için herhangi bir kampanya şu anlık yok. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buraya e, internet diyoruz hemen. İnternet dedikten sonra hemen gönderiyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Buradan ek internet paketleri diyoruz. Şimdi bize bazı ücretsiz internet paketlerini gösterecek. Şu an yukarıya geldiğimiz gibi arkadaşlar bakın burada ücretli e, olan internet paketlerini gösteriyor. Bu kısma baktığımızda ücretsiz olan internet paketlerimiz bulunmakta. Ayrıca Frezone arkadaşlarımız için yirmi gigabayt da e, ekstradan veriyor. Ben size bunları da göstereyim arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız olduğu için bu video sayesinde öğrenmiş olacaksınız. Daha fazla ek paket göster diyoruz. Bakın burada faturayla hoş geldin üç gigabayt paketi var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde bunu alabilirsiniz. Bu dört fatura dönemi. dört ay boyunca üç gigabayt internet alıyorsunuz. Burada dijital koruma pro hediyeli aylık bir gigabayt paketi var. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra bakın kesinlikle burayı dinleyin, iptal ettirmeniz lazım. Eğer iptal ettirmezseniz sonradan faturanıza ücret yansır. Bakın ne diyor? İptal ettirmediğiniz sürece tekrar ve ücretlendirilir. Ee, daha var mı bakalım arkadaşlar. Şu anlık pek bir şey yok. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir gigabayt koruma paketi var. üç gigabayt var arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Bir de e, ayrıyeten Frezone kullanıcıları için yirmi gigabayt paketi de bulunmakta. Sadece arkadaşlar e, TikTok, Instagram ve benzeri platformlarda geçerli.
Dediğim gibi arkadaşlar buralara gelerek de internetinizi alabilirsiniz. Yani kesinlikle herhangi bir sorun oluşturmaz. Videoyu ke-, e, dikkatlice izlediyseniz bir sorun oluşturmaz arkadaşlar. İnşallah kodu bulmuşsunuzdur. Kodu bulan arkadaşımız uygulama kısmından şifreye girerek hemen bizimle iletişime geçip internetini alabilir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.